Saadet Partisi grubu adına Sayın Bülent Kaya konuşacaklar. Süreniz 3 dakikadır. Buyurun Sayın Kaya.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 6-8 Ekim 2014 tarihinde Kobani gösterileri olarak isimlendirilen olaylara sadece 2 günlük bir süreç olarak bakarsak kanaatimce bu konuları eksik olarak değerlendirmiş oluruz ve bizi hatalı sonuçlara götürür. Evet, 6-8 Ekim olaylarında 52 vatandaşımız hayatını kaybetti. Bunlar arasında değişik siyasi partilere mensup vatandaşlarımız da vardı. Kobani için sokağa çıkan göstericiler de vardı. Göstericilere karşı siyasi olarak tepki ortaya koyan kişiler de vardı. Olayları kontrol altına almak isteyen güvenlik kuvvetlerimize mensup kişiler de vardı. Çatışma arasında kalmış vatandaşlarımız da vardı. Olaylardan bir haber balkonunda otururken kör bir kurşunla hayatını kaybeden vatandaşlarımız da vardı. Yine giyimi, kuşamı, sakalı sebebiyle hedef haline getirilmiş suçsuz, günahsız ve toptancı yaklaşımla hayatını kaybeden insanlarımız da vardı. Ve yine Kurban Bayramı'nda yoksul aileler için kurban eti dağıtırken hunharca katledilen vatandaşlarımız da vardı. Dolayısıyla bu 52 vatandaşımıza da ben Allah'tan rahmet diliyorum. Siyasi herhangi bir ayrım yapmaksızın hepsi bu ülkenin vatandaşıydı ve hepsinin can güvenliğini sağlamak görevinde olan bir devletimiz vardı. Bu vatandaşlarımıza ben tekrar huzurunuzda Allah'tan rahmet diliyorum. Elbette ülke tarihimiz sokakların terörize edildiği zaman ne tür provokatif eylemlere yol açabileceğini ve bu tür süreçlerde kontrgerilla elemanlarının devreye çıkarak değişik istihbarat örgütleri ya da devletler ya da örgütler adına bunların ne tür provokate ettiğine dair birçok örneklerle dolu. Devlet bir vatandaşlarının, kendi vatandaşlarının tepkisini çeken önemli hadiseler meydana gelmişse bu vatandaşların haklarını demokratik yollarla kullanabilmesinin önünü açması lazım. Aynı zamanda eğer devlet olarak onu ortadan kaldırması gereken sonuçlar varsa bu öfkenin ortadan kalkmasıyla ilgili gerekli tedbirleri de alması lazım. Siyasi partiler ya da sivil toplum kuruluşları da halkı demokratik haklarını kullanmak için davet ederken ülke tarihinin bu tip provokasyonlara açık olduğunu göz önüne alarak sorumlu davranması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla özetle 6-8 Ekim olaylarını, devam eden çözüm sürecini veya bu çözüm sürecinin bitmesinden menfaat uman ya da nemalanan çevrelerin varlığını, Suriye'de meydana gelen hadiseleri, Suriye'deki demografik hamleleri, IŞİD ve benzeri terör örgütlerinin faaliyetlerini, Suriye'de kaybolan devlet otoritesini ve bu kaybolan devlet otoritesinden sonra kendini güvenceye almak isteyen halkların, ulusların, aşiretlerin varlığından bir haber olarak bu süreçleri maalesef okuyamayız. Bütün bu nokta
Bitirelim Sayın Kaya.
Bitiriyorum. Bütün bu noktalardan değerlendirerek 6-8 Ekim olaylarını öncesi, devamı ve sonrasındaki süreçlerle beraber sevabı ve günahıyla beraber politize etmeden masaya yatırabilmemiz lazım. Dolayısıyla elbette ben de bu 6-8 Ekim olaylarını bana tanınan 3 dakikalık süre ve Sayın Başkan'ın da lütfu kereminden verdiği 1 dakikayla izah etmenin zorluğunun farkındayım. Ama 6 Ekim olayları Öcalan cezaevindeyken kardeşinin verdiği bir mesajla ilk önce kitleler harekete geçmiş oldu. Ardından HDP'nin bir açıklaması oldu ama 7 Ekim sabahı Kandil'den gelen şiddet çağrısını göz ardı ederek bütün sokak eylemlerini bir siyasi partiyle ilişkilendirmenin de haksız olduğunu düşünüyorum. Peki bu olaylardan sonra ne oldu? Bu olaylardan sonra hiçbir şey olmamış gibi çözüm sürecinin tarafı olan siyasi parti, hükümet ve İmralı arasında tamamen devam etti. Son bir dakika istirham edebilir miyim başkanım?
Kimseye vermedim.
O zaman müsaade ederseniz sadece.
Toparlayın. Toparlayın.
Dolayısıyla hiçbir şey olmamış gibi siyasi parti, iktidar ve İmralı arasındaki görüşmeler aynen devam etti. Kimse de kimseyi suçlamadığı gibi bu olayların sona erdiği için hem HDP'ye hem de hükümete karşılıklı anlayışlardan dolayı iki taraf da birbirine teşekkür etti. Dolmabahçe'de bir araya gelerek silahların durulmaması ile ilgili bir çağrıyı hep beraber yaptılar. Ne zaman Kobani olayları bir davaya dönüştü? Demirtaş'ın Mart 2015'te seni başkan yaptırmayacağız sözünden sonra başlayan bir siyasi süreç var.
Teşekkürler Sayın Kaya.
22 Mart'ta da Sayın Erdoğan Dolmabahçe'de tanımıyorum dedi. Türkiye 7 Haziran 2015 seçim sürecine girdi ve maalesef seçim süreci 6-8 Ekim olaylarına adil bir parti olarak.
Teşekkürler Sayın Kaya.
Sonuç olarak şunu söylüyorum. Gelin tarihi ve hukuku politize etmeyelim. Hep beraber bu süreçte hatası günah olan herkes vardır. Bu süreçte de hep beraber konuşalım ki bu ve benzeri olaylar bir daha yaşanmasın. Bu ülkeye barış gelsin, diyalog gelsin, çözüm gelsin diyerek silahtan ve şiddetten uzak bir süreç diliyorum.
Sayın Kaya teşekkür ediyorum.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.